Hadi tırman anneciğim hop. Hadi tırman hadi hop. <laughs> Tembel tembel. Şapkasını tak babası. <coughs> Hadi bir iki hop.
Sevdanın rengini bulmadım, bulamıyorum. Bahtımın karasını silmedim, silemiyorum.
Hop. Kafanı başını kıracaksın oğlum.
Sende kaybettim ben öbür yarımı, toz pembe
Sakın öyle bir şey yapma. Kindergarten'de de yapıyorsan sakın annem.
Bak ayağın kırılıyor neredeyse.
baharı.
Ama yapma çocuğum öyle.
Ateşsiz yanıyor canım, cennetten kovulan melek misali.
Gel Oğlum Ben burada
Aşk adamı inletir, dert adamı söyletir. Sayende aldım derdi, derdindeyim. İnsan kendini unutur, yandıkça yanar ve kor olur.
Sen. Heh, baba kız keyif yapıyorlar. Oy maşallah.
Ateşsiz yaktın beni, derdindeyim.
<laughs> Annelerden bu si. <laughs> Çok iyi. <laughs>
La la li la, la la li la, la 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 li la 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 li la.
Hop.
Sevdanın rengini
<laughs> Hadi donduk annem, hadi aşkım.
bulmadım, bulamıyorum.